Oh be, uyandım sonunda arkadaşlar. Bu evimin haline bakın arkadaşlar. beş yıllık evim. beş yıldan de değil de dedemden kalmadı. Birazcık şuraları falan beyaza boyamıştım sulu boyayla. Çok kötü oldu arkadaşlar. Ama yine de güzel ya. Kuvars muvars oldu. Kuvarsa benzettim. Arkadaşlar şimdi birazcık bu şehri gezip birazcık odun kasıp birazcık alet edevat yapmak istiyorum. Kötü çocuklar e, hep gelip beni gasp etti. Gördüğünüz gibi hiçbir şeyim kalmadı arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yeni karakterimi, e, kıyafetimi beğendiyseniz bir like'lara abone olun ya da bir abone olup like atın. Bir de yorumda belirtin yeni karakterim nasıl olmuş. Ona göre artık arkadaşlar bu karakteri kullanacağım. Benim çok hoşuma gitti gördüğünüz gibi böyle baya karışık bir şey, rengarenk. Arkadaşlar o zaman şöylece bir gidelim. Şuralar baya güzel. Bakın şurada bir tane Labubu e, dükkanı var. Burası baya güzel de yeni mi açıldı ya da bilmiyorum. Ama arkadaşlar bu ev çok güzel. E, neden çok güzel? Hem şehrin tam ortasında olduğu için baya güzel. Bu ev almak çok istiyorum. Ama bilmiyorum ne zaman alacağımı ama büyük ihtimal hiçbir zaman alamayacağım. Ben alana kadar satılacak büyük bir ihtimalle. Ama umarım e, alabilirim bu evi. Çok güzel. Baksanıza içini gezebiliyoruz büyük bir ihtimalle. Bu neymiş? Bakalım içini gezebiliyor muyuz? Oha. Evet arkadaşlar içi de böyle full şeyle geliyor. Çok güzel arkadaşlar. Şurada oturup şey yaptığımı düşünsenize. Bu alt katı bile bana yeter yani. Ama üst katı da bakalım arkadaşlar. Burada da böyle şeyler var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada küçük bir balkon var. Oğlum benim evimden bile şu balkon çok güzel. Baksanıza direkt Labubu şirketine bakıyor. Bu da harika. Evet arkadaşlar burada da bir tane şey var. E, adı ne? Balkon var arkadaşlar. E, buradan da üst kata çıkılıyor. Çatı katı herhalde. Evet. Oha. Şuna bakın arkadaşlar. Çok güzel. Burada bir tane çan var ve burada da böyle bir yerler var. Büyük ihtimal ben bu evi alırsam bu çanı kaldırırım büyük ihtimal. Çünkü orayı da kullanırım. Oraya sandık falan kullanırım. Şimdi orayı da yapmışlar. Boşuna değil herhalde. Bu halıların alt... Neyse kırmayalım şimdi. Şöyle arkadaşlar biraz daha etrafı inceleyelim. Aha burada bir tane ağaç var. Onu kırsam bir şey olur mu acaba? Neyse arkadaşlar şu evin önündeki ağaçlardan kıralım ki evin bahçesinin içinde olmayanlardan kırılsın. Şöyle arkadaşlar hızlı bir şekilde şu odunu kazıyacağım. Bu tabela ne ya? Yeni iş ilanı Labubu şirketi. Arkadaşlar Labubu şirketi iş ilanı vermiş de beni alırlar mı ki bu şekilde ya? Evet çok kötü kokuyorum şu evde, evim gözükmüyor neyse. Yani çanklar yüklenmiyor. Evet arkadaşlar beni acaba kabul ederler mi ya bu şekilde? Bilemedim ki hiçbir şekilde arkadaşlar. Ya gitsem şurada yer tabi. Hiç bilemedim şu an arkadaşlar. Ama şunu bir kırıp bir gideceğim, şöyle tabelayı alalım. Arkadaşlar umarım kabul ediliriz. Çok güzel bir para da verirler bize. Hadi umarım. Gidelim şöyle arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi şurada sandıklar. Oo koyun var. Burada arkadaşlar hedef şeyleri var da bu en önemlisi arkadaşlar buradaki Labubu şirket. Böyle biraz içini gezelim bakalım. Arkadaşlar daha hiçbir şey yok. O yüzden beni alırlar bence. Şehirde çok kişi olmadığı için büyük ihtimalle zaten çoğu insan çalıştığı için işsiz insanlar da yok. Benim ama işsiz. İşsizsek ben olduğum için beni alırlar büyük ihtimalle. Burada da patron koltuğu var. Çok güzel baksanıza. Oo, şöyle şuranın patronu olduğumu düşünsenize. Labubular zaten altı yüz lira. Çok pahalı arkadaşlar. Şöyle bir de oturalım.
altı yüz lira, altı yüz lira. Labubu, labubu, secret labubu. Neyse arkadaşlar biz hala devam edelim. Arkadaşlar o zaman bir şu sandıkların içine bakalım. Belki iş ilanı oradadır. Şöyle inelim şöyle. Arkadaşlar burada bir tane tabela var, bize eve bakarken tabela gelmiş buraya. İşe alındın, sandığa bak mı? Oo, işe alındım arkadaşlar. Arkadaşlar işe alındığıma göre artık şuradaki evi alabileceğim, para kazanıp bayağı çalışmam gerekiyor. Umarım o ev satılmaz arkadaşlar ki alabilirim. Aa, burada elaylar da var. Büyük ihtimalle bu, bu yapımlarında bunlar da kullanılıyor. O işte koy oy. Neyse arkadaşlar biz işimize bakalım, yoksa maaşımızdan kesilmesin. Şimdi arkadaşlar sandığa bakalım hemen şöyle. Kitap ve kalem var arkadaşlar. Şöyle hemen açıyorum arkadaşlar. Okuyacağız şimdi. Merhaba, işe alındın. Bunun için sana ücret vereceğiz. Bizimle çalıştığın için çok minnettarız. Görevleriniz yan sayfada. Arkadaşlar e, görevlerimiz var. Şöyle yapılacak görevler bugün. Çeviriniz yazıyor. Buraya basıp çeviriyorum. Arkadaşlar birinci görevimiz sandık e, sandıktaki lavaboları dizmek. O zaman arkadaşlar hemen bunlar burada yok. O zaman bu sandıklarda aynı arkadaşlar hepsini alalım şöyle. Evet arkadaşlar hepsini aldım ve raflara dizeceğiz. Şöyle siyah, sarı, her renkten koyacağım arkadaşlar ki bol bol çeşitli olduğu görünsün yani. Şuraya değil, aman aman yanlış koyduk. Arı ilk günümden çok iyi çalışmam gerekiyor. Şöyle kasanın önüne de bir tane şöyle koyalım. Aynen arkadaşlar çok güzeller. Şöyle random şekilde koyalım aynen. Buraya full böyle sarı turuncu koyacağım. Şu şekilde rengarenk olacak ve çok güzel görünecek. Hemen arkadaşlar üst kata da koyalım şöyle. Arkadaşlar buraya kadar izliyorsunuz ve abone olmuyorsunuz. Beni gerçekten çok üzüyorsunuz. Alttan bir abone olup like atarsak çok sevinirim. Yani destekleriniz bizim için çok önemli. O zaman videomuza kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Sizin yapacağınız, Allah düştüm. Sizin yapacağınız zaten şeyler belli. Abone olup like atmak en önemlisi. Benim videolara devam etmem için en önemlisi abone olup like atmanız. Ee, abone ol, yani emeklerimizin karşılığı çok önemli olduğu için arkadaşlar çok emeklerle çekiyoruz bu videoları. O yüzden bir abone olup like atarsak çok seviniriz. O zaman hadi devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle biraz daha koydum. Evet üçüncü katı da var buranın. Oha, orayı hiç saymadım bakın. Burada da çatı katı var aynen. Şimdi arkadaşlar şöyle e, şöyle şunları da böyle koyalım. Tamam. Ta Allah yanlış ya. Şunu envanterin üstüne atalım. Bayağı bir lavabo arttı. Bunları hemen gidip depoya koymam gerekiyor. Şöyle arkadaşlar random şekilde bunları da koydum. Gelin birazcık çatı katında patronluk taslayalım ya. Şöyle arkadaşlar hızlı bir şekilde oturalım. Ulan çay getirin. Allah. Tüm imajım gitti. Ulan çay getirin. Allah yine bastım. Neyse arkadaşlar şimdi patron falan gelir. Beni buraya şey yapılır da bu sandıkta ne yok? <gasps> Arkadaşlar bu sandıktaki her şeyi de alalım biz. Bence yani işimize yarayabilir bunlar. Şöyle hemen alalım. İp işime yarar. Oha. Arkadaşlar bununla kendimi koruyacağım. Neden korursan? Çünkü bu kadar lavabo çok pahalı.
Ve bunları şeyde e, kullanacağız. E, nasıl diyeyim? Götürürken depoya koymam gerekiyor. Depoya giderken önüme bir canlı falan mob çıkarsa onu öldürürüm bununla. Çok güzel olur. Burada da hedi ama umarım hiçbir şekilde lazım olmaz. Ama arkadaşlar birazcık şu etrafları inceleyelim. Arabayı da bulmamız gerekiyor. Aha, benim evimin ilk şeyi bu ne lan? Bunu bir kıralım arka. Oo, alet edevat çıktı arkadaşlar Lucky Block'tan da Lucky Block yenilenmedi. Neyse arkadaşlar bakın benim evimin ilk hali bu şekildeydi ama artık çok kötü bir ev oldu. Burada bir yıkık portal var arkadaşlar. Hala arabayı bulamadım ben. Şöyle Allah lavabo koy şunu şey yapalım da. Arkadaşlar şöyle bunlar bakın var. Araba yok ki. Arkadaşlar araba burada. Evet arkadaşlar araba buradaymış. Hemen arkadaşlar arabaya binip şunlara yükleyip depoya, sonra yoluma bakmak istiyorum. Arkadaşlar bakayım şunların üstüne çıkarak bir yol aha yapılıyor. Neyse arkadaşlar şimdi patron matron kızacak. İnce el diyecek. Sonra benim tüm maaşım bakın bir lavaboya bedeldi zaten. Şimdi arkadaşlar bagajı da açıkmış zaten. Hemen arkadaşlar ben bunları bagaja yükleyip geliyorum. Arkadaşlar tüm hepsini bagaja yükleyip geleceğim ben şimdi. Oh be arkadaşlar tüm lavaboları yükledim artık arabaya şu bagajda. Bakın gördüğünüz gibi hiçbir şey kalmadı envanterimde. Böyle arkadaşlar araba mükemmel, Mercedes bir de oha lan. Arkadaşlar bayağı güzel. Şöyle düşünseniz arkadaşlar şurada oturuyorsunuz. Şoförünüze sürüyor gidiyorsunuz. Ne kadar güzel ya. Ama arkadaşlar bu sefer biz yalnız bineceğiz. Hemen kapılar falan otomatik kapanacaktır. Hadi bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar gidiyoruz. Oo çok hızlı arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar kontrol etmekte çok zorlanıyorum. Allah. Arkadaşlar bu arada deponun yolunu Allah. Oh tamam. Arkadaşlar bu arada deponun yolunu bilmiyorum. Öyle arayacağız bulacağız inşallah bulabiliriz. Şöyle arkadaşlar birazcık yavaş gidelim. Bu ne hız ya. Arkadaşlar şöyle birazcık çıkalım. Ama araba birazcık hasarlan hasar almadan gitmesi daha güzel. Allah. Oo arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar. Hayır. Hayır. Arkadaşlar devam edebiliriz. Son saniye döndüm. Arkadaşlar zorla olsa da birazcık arabayı oradan kurtardım. Aman aman yine gireceğim suya bakın. Arkadaşlar depo herhalde burası. Bir gidelim bakalım. Televizyon da var arkada. Çok büyük bir araba aynen. Arkadaşlar depoya geldik sağ salim. Şöyle arabayı şöyle bir park edelim. Şöyle arkadaşlar depoyu Allah. Aman kırmayalım da arkadaşlar arabayı, bir de depoyu. Şöyle arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar araçtan inebiliriz. Şöyle of çok güzel araba. Şöyle arkadaşlar kilitleyelim de çalınmasın biz depoyla uğraşırken. Tamam. Tamam. Arkadaşlar şimdi ben tüm ama tüm her şeyi çıkaralım şimdi. Arkadaşlar şimdi geldim şöyle hemen arkadaş. Oo tüm lavabolar burada arkadaşlar. Hemen arkadaşlar şu lavaboları şöyle bu bagajı da kapatalım. Tamam. Depo burası aynen arkadaşlar. Şöyle hemen arkadaşlar depoya şöyle açalım. Aman bu nasıl kapı ya? Böyle gireceğiz herhalde. Tamam girdim arkadaşlar bir şekilde. An, arabanın bagajı da açıldı. Şöyle kapatalım ki çalınmasın. Herhalde şöyle birazcık dizeceğiz arkadaşlar. Ya, bilmiyorum sandık var mı acaba? Arkadaşlar üst katta var mı bilmiyorum. San Aha buradalar sandıklar. Şimdi arkadaşlar renk renk ayıralım bence. Sonra şey olmasın aman. E, şöyle e, pembeleri ben hemen buraya koyalım tamam. Şimdi arkadaşlar buraya da hemen turuncuları koyacağım. Turuncu. E, turuncu arkadaşlar. Orange turuncu demek zaten. Şimdi arkadaşlar e, siyah lavaboları şöyle hatta dizelim şöyle.
güzel görünsün. Şöyle olsun. Buraya da arkadaşlar sarı labuları koyuyorum. Şöyle arkadaşlar hemen şöyle yapalım. Diğerlerine de şöyle yapalım. Orange'lara, turunculara da. Şöyle arkadaşlar bura, buna da yapacağım. Orange buraya da gitmiş arkadaşlar. Orange'u yanlış koymuşuz. Patron falan kızmasın. Tamam arkadaşlar, depoda işimiz bitmemiş. Pardon, şeyi unutmuşum. Sarı labubumuz daha varmış. Şöyle arkadaşlar hızlı bir şekilde şöyle koyalım arkadaşlar bunu da, tamam. Oh be. Arkadaşlar bitti. İş mesaimiz bitti arkadaşlar sonunda. Ee, buradan nasıl çıkacağım? Heh, kapı varmış şurada. Allah. Güvene bak. Mesela arkadaşlar hemen arabamıza binip park edelim. Sonra maaşımızı alıp evimize alalım. Şöyle arkadaşlar bagaj otomatik kapanıyor zaten. Şu tuşa basalım. Heh, kapandı. Arkadaşlar araba gerçekten çok güzel bir, bir araba. Yani keşke bir benim arabam olsa yani. Burada arkada falan televizyonlar var. Valla patronun arabası çok güzel bir arabaymış gördüğün. Allah Allah Allah. Arkadaşlar yavaşlayalım da vitesi de değiştirelim. Tamam. Aman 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 çıkar umarım buradan. Oh tamam. Şimdi arkadaşlar ben yukarı doğru nasıl taşıyacağım? Ha, buradan taşıyabiliriz herhalde arabayı. Aman şöyle yine uçtum. Aman aman. Ya ehliyeti sürüyorum ya bir de. Abo abo abo. Ben maaşı alıp bu şehri terk etmem gerekiyor. Böyle yerleri asla kaçırmamam gerekiyor diye biliyorum. Tamam şöyle kontağı kapatabiliriz. Tamam. Çok güzel araba arkadaşlar. Bence alınabilir. Şöyle hemen arkadaşlar şuraları şöyle toprakla çok temizleyelim de en, en ama en sağlam toprak. Yani lavabolar falan çalınmasın. Tamam arkadaşlar her şey bitti ve maaşımı alıp en yukarı patron katına koymuş. Maaşımı alalım arkadaşlar. Maaşım kaç para acaba? Tahminlerinizi bir yoruma atarsak çok sevinirim. Hadi bakalım. Hadi. Evet arkadaşlar hadi İnşallah çok yüksek bir maaş verir. Buralarda değil. Ha burada. Biz bu sandığı açtık ama patron gelip gitmiş herhalde. Aynen gitmiş arkadaşlar. Şu elaylara bakın, beslemiş de gitmiş. Biraz da burada oturmuş. Biz de birazcık burada patronculuk taslamıştık. Allah'tan gelmedi o zaman. Şöyle arkadaşlar burada da şunu alabilsem çok güzel olur da neyse çalmayalım. Arkadaşlar arkadaşlar paralara bakın. Oha. Arkadaşlar tüm pa- arkadaşlar fazlasıyla yeter o evi almaya. Allah bacağım. Of. Neyse arkadaşlar evi alacağım sonuçta. Sonunda o şu kapıyı kapatalım. Arkadaşlar bu arabayla gideceğim. Çok heyecanlıyım. Oha gidiyor. Gidiyoruz. Oha. Arkadaşlar evi alabileceğim artık. Ve artık bir param da kalacak. Artık yani yağmur yağdığında öyle kalmıyor. Aynen evimi kırmayayım da. Şöyle arkadaşlar. Oo arkadaşlar ev benim olacak. Bu valizle mi koyuyoruz? Yo. Nereye koyuyoruz? Neyse arkadaşlar ben şuraya atayım. Alırlar herhalde. Al fazlasıyla atayım. Artık evim var lan. <laughs> Oh be. Arkadaşlar ellerimizi yıkayıp vanayı da kapatalım. Oha be. Oha. Artık benim evim. Benim Mete'nin Mete'nin evi. Mete T V ev.
Şöyle yazın Mete Met e, buldu ama neyse. <gasps> Arkadaşlar çok güzel bir ev. Oha, burada ne mangallar yapılır. Of of. Arkadaşlar çok güzel bir ev. Oha be, oha be, oha be, oha. Neyse arkadaşlar ben aman paralarını aldık adamın, dur. Buradan alır herhalde arkadaşlar. O zaman arkadaşlar bizim bir Mercedes'imiz yanına, Mercedes'in yanına gidelim. Şu ev sürerken de video kapanışını da yapalım arkadaşlar. Çok mutlu. Allah yine düşüyordum. Arkadaşlar çok mutluyum. Umarım iyi, güzel bir ev aldım. Güzel ya. Mercedes de var. Bu da düşünsenize benim oluyor ileride. Çok güzel. O zaman arkadaşlar durun gidelim orada videonun kapanışına. Ah, ah, Allah Allah. Arkadaşlar tüm envanterim buraya gideyim. Buraya koyayım da az önce gördüğünüz gibi öldüm. Ve arkadaşlar tüm patronun şeyleri gitti. Arabası odur budur. Allah, patron beni yiyecek arkadaşlar. Ben o zaman hemen evime gidip bir daha bu işte çalışmayacağım. Arkadaşlar o zaman kendinize çok iyi bakın. Ee, umarım videomu beğenmişsiniz. Dediğim gibi alttan abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.